Her kim kendisine karşı insaflı olup nefsine hakkını verirse hiç kuşkusuz hakka karşı insaflı olmuş, onun hakkını kendisine vermiş demektir. Bu ifadelere göre nefsimize nasıl insaf edip hakkını vermiş oluruz?
Evet, insaf kelimesini şöyle açmıştık. İbn Arabi Hazretleri öyle diyor. Hak edene hak ettiği şeyi vermek demektir aslında insaf. Bir anlamı da budur. İnsaf etmek demek, hak edene hak ettiği şeyi vermek demektir. Dolayısıyla kişi kendine karşı insaflı olduğunda kendi neyi hak ediyorsa hak ettiği muameleyi uygular kendisine. Bunu nerede uygular? Nefis terbiyesinde, tezkiyesinde, insanlarla olan diyaloğunda vesaire. Gerçekte nereyi hak ettiğini görerek, tabi bu da yine insaflı olmak neyle mümkün? Gene ilimle. Hepsi aslında ilme çıkıyor yani. Bütün kapılar ilme çıkıyor. İlim olmadı mı hiçbir şey olmaz. İlim sahibi olunca bu sefer insaf ile davranır kendine, kendi nefsine ne şekilde muamele edeceğini bilir. Burada dedik ya, nefislerin özellikleri farklı, mizaçlar farklı olduğu için. Dolayısıyla insaf ile bakan kişi kendi nefsi çok taşkınsa ciddi bir yaptırımla ezmek gerektiğini bilir. Basit, yumuşak geçişlerle o aşamayı aşamayacağını bilir. Neden? Çünkü nefsini tanıyor. Biliyor, nefsi çok sert, baskın. O zaman sert olana sert muamele uygulamak lazım ki bastırsın, gereğini icra edebilsin. O sertliği koyamazsa, yani o zaman bundan kastımız ne? Nefis terbiyesinde, tezkiyesinde kişi nefsinin hakikatini bilmesi gerekir ki o nefis terbiye tezkiyesinde hangi şiddetle mücadele etmesi gerekir? Bunu hakkıyla ortaya koyabilsin. İşte insaf bu oluyor. İnsaf bu oluyor. Kendi nefsine karşı insaflı davrandığında da o zaman hak da ona insaflı davranır işte. O zaman neyi hak ediyorsa hak da hak ettiği şekilde o mükafatı verir. Eyvallah.